Selam arkadaşlar, selam arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yarından sonra video gelebilir, gelebilir. Kaçırmayın, abone olup bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Yorum atın. Ne olur kalbin. Severim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz abonemiz var. Ondan sonra yirmi olun. yirmi abonemiz gelsin. Ondan sonra otuz falan gelsin arkadaşlar. Ne olur abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Aşağıda yorumda yazabiliyorum. Like atıp kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Sizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ee, aşağıda linkte. Yani arkadaşlarımıza buradan da selamları gönderiyorum. Geçen hafta yanıtlıyorum bunu. Geçen hafta e, bir yorum atmışlar. E, şey yorumu dönüşüm videosuna şey yapmış arkadaşlar. Yorum atmışlar. İşte o bir şey ne yazıyordu? E, sağ olsun gene videonu beklerim falan yazmış. Teşekkür ediyorum. Ona da selamlar diyorum. Size de selamlar diyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Öpüyorum sizi. Ya abone de olabilirsiniz. Abone olmazsanız yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizin kararınız bu. Abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videomun gelmek istiyorsanız abone olun. Öpüyorum sizi. Bay bay.